Evet, üç yüz kırk yedinci gün tekrardan su içiyoruz. Kusura bakmayın. Ee, çok göstermeye çalıştığım belli oldu. Yarının videosunun sneak peek'i. Bu arkadaş var. Yarınki videomuzun konu. Kendisini göstermeyeceğim. Şimdi videoda görürsünüz. Ama isterseniz size böyle bir midem bir ses verebilirim istiyorsanız. Bir mi'miz var ya. Bir mi'miz var değil mi? Arkada da kelime oyunu var bu arada. Şu an. Tamam. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hadi size bir de adaptör göstereyim. Bu Org'un adaptörü. Org da burada. Bir dakika da geçtik. Neyse artık muhabbete girebilirim o zaman. Madem bir dakika geçtik. Şunu bir çıkartalım. Umarım yanlışlıkla <laughs> göstermem. Görmemeniz lazım. Yarından önce olmaz. Bilmem, belki bu akşam atarım. Bakarız. Ama burada da amfi var. Marshall. Ben Marshall severim. Marshall tavsiye ederim. Marshall çok güzel bir amfi marka, marka. Güzel amfileri var. Güzel bir marka. Destekliyorum. Üstünde üç beş tane bir şeyler var. Yani, yani. İdeal, ideal, kafi. Eski Türkçe. Açtığın zaman böyle cüps yapar. Bak buraya bastığın zaman da yeşile döner. Bak kırmızıya ba-, bastığım zaman wow. <laughs> Yeşile dönüyor. Yeşile bastığım zaman kırmızıya dönüyor. Arkadaşlar teknoloji ne kadar gelişmiş görüyor musunuz? Sırf bunun için aldım bunu. Ya başka bir işlev yok. Gitar falan bağlamıyorum. Burada da jack kablosu var. Normal jack kablosu değil ama. Kaç? yirmi bir milimetre galiba. Zıbır zıbır diye ses yapıyor. O yüzden kapıyorum bunu. Neyse. Tamam. Daha uzatmayacağım. Of. İyi. Yani videonun yayınlanma tarihini de vermiş olduk. Bekleyin yarını. Ya da bilmiyorum bugün gelirse. Ya izlersiniz ya. Haberleşiriz derdim normalde ama haberleşmeyeceğiz. Ben atacağım yani bir ara, bilmiyorum. Boynumu kıtlatacaktım da yokmuş. Sad. Neyse. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şuradaki yansımadan bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Bakın. Oha, her şey gözüküyor. Gerçi benim gözümden de bayağı bir şey gözüküyor. Dikkatli bakarsanız tabii. Bilmiyorum, ben alışığım belki. Ondan ben çok görüyorumdur. Neyse. Dediğim gibi yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoya da like atın. Kendinize iyi bakın. Videoya da like atın. Kendinize... Ya yeter bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.